Günaydın herkese. Bugün dünyanın en güzel şehri İstanbul'dan selamlıyoruz hepinizi. Öncelikle orman çalışanlarımıza sağlıklı ve bereket dolu günler diliyorum. Evet, burada orman işletmesine ait bir üretim bölmesinde sizlere Husqvarna 445'i tanıtmaya çalışacağım. Tabii bu tanıtım esnasında örnek bir kesim de gerçekleştireceğiz. Bugün orman çalışanlarımıza test öncesi söylemek istediğim ilk şey, sakın makinenin büyüklüğüne bakıp makineyle ilgili ön yargılı olmayın. Evet, 445'i kimler tercih edebilir? 445'i ormandan evine ekmek götürenler, yani kesim yapanlar, bunun yanında park, bahçe, peyzaj işlerinde çalışanlar, enerji sektöründe sepet üstü personel, bunun yanında yakacak odun yapanlar kullanabilirler, tercih edebilirler. Özellikle ormanlık alanlarda sırıklık, direklik, ince ağaç ve orta ağaç çap sınıflarında çalışanlar hiç düşünmeden 445'i tercih edebilirler. Evet, testeremizin teknik özelliklerini paylaşmak istiyorum. 445 testeremiz levha ile birlikte yaklaşık 80 cm uzunluğunda.
Ağırlığı 4.9 kilogram.
Nispeten yaptığı işe karşılık çalışanı yormayan hafif bir testere olduğunu söyleyebilirim. İki zamanlı bu motorun gücü 2.1 kW, silindir hacmi yaklaşık 46 cm3, ağırlık güç oranı 2.5. Maksimum devir sayısı dakikada 9000 olan bu testere orman çalışanlar için kendi sınıfında güçlü bir makinedir. Orijinal haliyle kutudan çıktığında üzerinde 45 santimetrelik bir levha bulunuyor. Fakat siz rahatlıkla 35 ya da 40 santimlik levha ile de kullanabilirsiniz. Etkin kesme uzunluğu 31-49 cm arasında değişiyor. Zincir üzerindeki diş sayısı 36. Yakıt deposu 0.53, yağ deposu 0.32 litre. Easy Start sayesinde kolay çalıştırma özelliği bulunuyor. Flip up depo kapağı sayesinde yakıt ikmali sırasında açılması kapanması çok kolay. X-Torq motor sayesinde düşük yakıt tüketimi ve düşük emisyon değerlerine sahip olan bu makine hava temizleme sistemi sayesinde uzun süreler filtre temizliğine ihtiyaç hissetmemenize sebebiyet veriyor.
Üretim çalışmalarında güvenlik ve verimlilik için mutlaka yardımcı ekipmanlar ve kişisel koruyucular eksiksiz olmalıdır. Kesme devirme operasyonlarında güvenli yakıt bidonu, yedek filtre, buji, zincir, en az 3 adet olmak üzere devirme kamaları, çevirme çengeli, kavrama kancaları, akşam ailemize sağ salim güvenli bir şekilde dönmemiz, bu işe uzun yıllar sağlıklı olarak devam edebilmemiz için kulak ve yüz koruyuculu kombine baretimiz, testere korumalı pantolon, eldiven, ayakkabılarımız, reflektörlü mont ya da yeleğimiz üzerimizde olması gereken kişisel koruyucularımızdır. Bunun yanında acil durumlara karşı ilk yardım çantamız ve yangın söndürücümüz daima yanımızda olmalıdır.
Dikkat! Ağaç geliyor! Kesilen kütük üzerinde de kullanıcılarımıza bir iki tane tüyo vermek istiyorum. Çünkü burası çok önemli. Bu bölge bizim devirme oyunu oluşturduğumuz bölge. Dolayısıyla devirme oyu derinliğimiz her zaman ağacın bulunduğu kesimi gerçekleştirdiğimiz bölgedeki çapının 1/4'ü kadar olması gerekiyor. Ağacımızın çapı 40 santimetreydi. Devirme oyu derinliğimiz 10 santimetre olarak belirlendi. Her zaman devirme kesişini arka taraftan yaptığınız zaman devirme kesişi Devirme oyuğundan daha yukarıda bir kesim gerçekleştireceksiniz. Çapın %10'u kadar olabilir. Bunun yanında en önemli noktalardan birisi ağaç toprakla buluşuncaya kadar kütüğe bağlı olarak hareket etmesi için devirme kesişiyle devirme oyuğunuzun arasında %10 bir genişliği menteşe olarak bırakmanız gerekiyor. Bizim ağacımız tabii sağa doğru eğik olduğu için biz hedefi doğru kestirebilmek için diğer taraftan menteşeyi biraz daha geniş bırakmak zorunda kaldık. Ama bu bizim kullanıcılarımızın bu işi yaparken dikkat etmesi gereken minik detaylar. Evet, bugünkü çalışmamızı özetleyecek olursak Husqvarna 445 gerçekten işinizi keyifle yapabileceğiniz bir makine. Ormanda rahatlıkla kullanacağınız, sizi yormayan, yakıt tüketimi son derece düşük, orta sınıf olmasına rağmen gerçekten performansının üst seviyelerini zorlayan, çok keyif veren bir makine olduğunu söyleyebilirim. Ormancılık sektörü çalışanları biz bu saha uygulamasını yaparken büyük bir keyifle çalıştık. Umarım sizler için bu video faydalı olmuştur. Sağlıklı ve güvenlikte kalın. Hoşça kalın.